Thank you. We're gonna start. Güne başlarken ilk işimiz sabahleyin tıraş olmak. Sabah kahvemizi içerken ve televizyondaki haberlere kulak misafiri olurken gece boyu gelmiş, gece dediğim 2 ile sabah 4.30 arasında maillerimizi kontrol ediyoruz. Önemli bir haber var mı? Hastalardan gelen önemli bir mesaj var mı diye. Nasılsın? İyi misin? Tarçın'ı yaklaşık bundan 3 sene kadar önce bir barınaktan aldım. 2 kere bırakmışlar. Böyle bir güzelliği niye ve neden bırakırlar? 3 senedir hala anlayamadım ama 3 seneyi geçen bir beraberliğimiz var. Her sabah ilk günaydından sonra onunla geziyoruz, sonra vedalaşıyoruz. Akşam da beni karşılayan kişi oluyor. Bu günün içinde bütün günün yoğunluğunu taşıyacak aslında en sağlıksız kısmımız. İyi bir kahvaltı lazım diyorlar ama ona vaktimiz olmuyor. Şimdi kahvaltımız bu kadar. Bunu edeceğiz. Ondan sonra işler bitene kadar, yani akşam saat işte 4'e 5'e kadar ya da kaça kadarsa pek yemek molamız olamayacak. Genelde rahat ayakkabı seçiyorum. Gün boyu rahat edebileyim diye ama tabii ayakkabıların da temiz ve cilalı olması lazım. Bunun adı stereotaktik frame. Birazdan hastanın başına bunu takacağız. Bütün hesaplamalarımızı bunun üstünden yapacağız.
Good morning.
Good morning.
How are you?
I'm fine.
Good. How was your night?
It was good.
Thank you. We're going to start to put the frame on.
Yes. Okay.
We'll take you outside for a few minutes. So as we mentioned before, what we're going to do to put the frame on her head, I'll put two pins in the edge for good alignment. It's just a few seconds.
Yes.
And you're going to feel 4 injection needles for numbing. That's the whole story.
Okay.
Baktım. Now we have our frame on our head and we're going to down for MR imaging, and you can come with us too. Şimdi burada hastanın başına bir çerçeve taktık. O çerçevenin adı stereotaktik çerçeve. Bütün hesaplamalarınızı onun üzerinden yapacağız. O yüzden o çerçeveyi referans alacak şekilde hastanın başındaki endikatörle beyin MR'larını çekeceğiz. Beyindeki bizim için önemli alanları hesaplamaya çalışacağız. Sizin odadaki yerinizi nasıl pencerenin 2 metre önü, kapının 2 metre sağı ya da tavanın 2 metre aşağısı gibi tanımlamamız gerekiyor. Burada da bizim X, Y ve Z koordinatlarımız var. Bu üç koordinat üzerinden şu anda beyinde bizim için önemli kilometre taşı olan bölgelerin koordinatlarını bulacağız. Daha sonra bunları bilgisayara vereceğiz. Bilgisayar da bize o hastaya özgü koordinatlarla beyin haritalarını verecek. Bu bizim teorik hedefimiz olacak. Bütün bu gelişmiş hesaplamalara, kontrollere rağmen elimizde şurasıdır diye bildiğimiz beyin hücrelerinin olduğu başlangıç alanımız olacak. Sonrasında yapacağımız iş mikroelektrot kayıt ve stimülasyon tekniği. Nasıl ki herkesin yüzü, gözü, ağzı birbirine benzemiyor. Ne kadar ince hesap yaparsak yapalım, bu hücrelerin de beyinde bulunduğu noktalar arasında milimetrik farklar var ama beynin içerisinde bizim ameliyat ettiğimiz bölgede her bir milimetre aslında bizim için kilometre demek. Hastamız 9 yıldır rahatsızlığı olan bir hasta. Giderek artan şikayetleri nedeniyle piyanistlik mesleğini yapmakta zorlanmaya başlamış durumda. Artık profesyonel icraatını ya da müzik çalmasını titremeleri önemli ölçüde etkilemekte. Bugün yapacağımız ameliyat mikroelektrot kayıtla beynin içerisinde talamik bölge dediğimiz titremeden sorumlu olan beyin hücrelerinin bulunduğu bölgedeki alanı bulup oraya 2 tane elektrot yerleştirmek. Tıpta bu tedavinin adı nöromodülasyon. Beyindeki hasta olan ya da hastalıktan sorumlu olan alandaki hücreleri elektrik akımı vererek uyarabiliyoruz ya da baskılayabiliyoruz. Bugün yapacağımız da talamus dediğimiz beyin bölgesindeki titremeden sorumlu hücreleri bulup o bölgeye elektrik akımı verecek şekilde elektrotları yerleştirmek ve sonrasında beyin pili programlama süreciyle birlikte hastanın titremesini azaltmaya ya da düzeltmeye çalışmak.
Bunlar beynin içine koyduğumuz elektrotlar. Ucunda 4 tane kutup var. Ortadaki 2 kutup ayrıca 3 parçadan oluşuyor. Böylelikle beyin pilinin verdiğimiz elektrik yönünü ayarlayabilmemizi sağlıyor. Essential tremor. In essential tremor, as you know, the people shakes when they raise their hands and try to do something. Actually, beyin pili elektrotlarını yerleştirdikten sonra hastamız uyudu. Şu anda genel anestezi altında. Göğüste köprücük kemiği altına, bu bölgeye cilt altına beyin pili cihazının kendisini yerleştireceğiz. Yerleştirmiş olduğumuz elektrotların uç kısımlarını tekrar dışarıya alıp uzatma kablolarıyla birleştirip hastanın piline bağlayacağız. Yaklaşık 35-40 dakikalık bu süreç sonucunda hastamız uyanacak, daha sonra odasına gidecek. Böylelikle beyin ameliyatı işleminin tamamını tamamlamış olacağız. Ameliyatımız gördüğünüz gibi gayet iyi geçti. Hem aradığımız hücreleri bulduk, hem beyindeki aradığımız hayati merkezlerin lokalizasyonunu yaptık. Bir yandan da henüz tabii pilini açmadık ama bizim oradan bu mikroelektrotla geçmemiz bile önemli ölçüde klinik iyileşme sağladı. Gördüğünüz gibi hastamız da bize piyano çaldı. So usually we take it the next morning, but since he has diabetes, to give some medications or arrange them, we're gonna have it soon. And approximately, if there is everything okay, the day after tomorrow, by noon time he will be discharged. Ameliyat ettiğimiz hastamızla konuştuk. Yarın sabah ameliyat edeceğimiz hastamızla konuşup gerekli bilgileri verdik. Birazdan Palmer'e doğru yola çıkacağız. Var ama bu adamın fena değil hipofizi.
Hepsi fena değil, biraz onun MR'lar varmış.
Biraz hipotiroidisi var mı? Bunu açıp kapat elleri. Bunu böyle yap. Bunu yap. Yani ama bunun 0.75'i falan var. Yani 0.375'i var. Öyle Yaklaşık bir 5 yıllık Parkinson hastalığı öyküsü var.
Biliyorum da hocam.
İlaçlara tedavisi iyi olmadığı için 2021 yılında ameliyat ettik. Ameliyat olalı da yaklaşık bir 2 sene kadar oluyor. Kontrola gelmiş.
Gözlerimin rengini
Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara.
Из Киргизии. Кыргызстан.
Kutlu olsun, mübarek olsun.
Oldu mu güzel?
<laughs> Yakıştı hocam.
Kravatla ne kadar uyumlu oldu.
Помахайте.
Tutalım. Götürelim ağzımıza içelim. Küçük ve güzel, seyir üzer, koca pek küçük ve güzel. Good.
Все, спасибо большое.
Спасибо.
Durmuyormuş, hani durmuyormuş, tutmuyormuş. O yüzden bantlamışlar. Bandı da söküp atmış.
Geçsin isteseydin nasıl isterdin?
I cannot think of a different place that we would see across the world, basically, where you would have such a focus on functional neurosurgery. And I think we were meaning to bring our divisional president.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Biz size alacağız. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İnsanın hayatında bazı anlar, bazı zamanlar, bazı şeyler var ki kişi, konu, mekan, şu, bu ne olursa olsun bu sürsün istiyorsun, bu devam etsin istiyorsun.
Bir romanda okumuştum buna benzer bir şeyi. Cildi parlak, kağıt kaplı.
Yani her gün yüzlerce hayal kuruyorsun, hiçbiri gerçek olmuyor. Ama bir an öyle bir gerçeği yaşıyorsun ki bin bir hayale sığmıyor.
İşçisin sen, işçi kal, giy dedi tulumları. İşçisin sen, işçi kal, giy dedi.